Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi bahçeye lahana diktim da dedim lahana dikmişken kuşları eşe attım ya. Bu oyun kuşlarını eşe attım. Onlara dedim hani ha çalı malı toplayayım ki koyayım onların önüne. Yuva hazırlığı yapacaklar ya. Onlara hem daha iyi olur. Yuvalarını da kurarlar yavaştan. Bakalım ha böyle 1-2 haftaya kadar yumurtlarlar inşallah. Ha bunu çalları topladım. Çalları topladım ha böyle. Yağmur da çok hain yağıyor. Şimdi gideyim onları atayım kümesin içine. Yapsınlar yuvalarını. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, inşallah o kadrajın önüne damla gelmemiştir ya. Ha, biraz gelmiş. Dur sileyim onu. Ha böyle. Şimdi daha iyi gözüküyor. Evet, yemleri var, suları var da değiştireceğim bunları yarın. 3 tane folluk var. Bakalım hangisine yuva kuracaklar. Ha bu çalıları daha böyle atayım köşeye. Bakalım bunları hiç yapacaklar mı, alacaklar mı? Ha böyle. Ha bu da yamulmuş, şunu da düzelteyim. Ha böyle. Biz buna tar diyoruz arkadaşlar. Ha bu içeriği pislemişler. Bu geçen tavukları hani follukları pislemesinler diye bir sistem etmiştik ya. Şimdi ha bu yağmur bir dinsin. Ondan sonra Emren gelsin aşağı, kamerayı tutsun da ben onu göstereyim size. Evet. Erkek maşallah keyfi yerine geldi. Keyfi onun yerine geldi. Ben şimdi bir cağ bulayım. İp de olur aslında. İp de olur da kamerayı bir yere koyamam. Şimdi yağmur yağıyor. Burada çamur da zaten. Ha böyle. Follukların önüne. Ha buradan itibaren ha böyle. Üçüne bir. Gel bakayım ha buraya sen de. Ha böyle üçüne bir. O teli çekerim. Oraya daha konamaz. Baksana hep pisletmiş ha buraları. Buraya yattığından dolayı pisletmişler. Ha buraya gül gibi yer yapmışım. Oraya çıkıp yatacağına. Maşallah subhanallah. Seviyorum ben bunu ya, bu güzelliği. Oynamasalar da olur. Ben güzelliklerini seviyorum. Şekillerini seviyorum maşallah. Aslında onu şimdi yapabilirdim ama. Gel oğlum aşağı, gel gel gel. Ha bu arada arkadaşlar postaları postaladım. Onlar burada olmaz. Her ihtimale karşı kırma olur diye onları şey edemedim. Buraya koyamadım. Şimdi bunlar kızgınlık zamanında ya. Şimdi erkek postayla habu eş olur. Ondan sonra yavruları kötü olur. O yüzden dolayı şey yapamadım. Onları ayırdım. Ha bu ortadan itibaren burayı telle, kuş teliyle ayırırım. Ayırdıktan sonra onları da getiririm buraya koyarım. Öyle kalırlar buraya ama şimdi öbür türlü olmaz yani.
Evet, dediğim gibi çalıları koduk oraya. Bakalım yarın hiç taşımış olacaklar mı? Bugün hiç taşımış olacaklar mı? Hangisini yuva edecekler? Yaza doğru da bakalım yavruları çıkar. Ama şey etmeyi düşünüyorum ya. Postaların yumurtasını bunların altına sürerim. Postaların yumurtasını bunların altına sürerim. Postaları çoğaltırız. Bunları çünkü uçurtamıyorum. Uçurtuyorum kayboluyor. Uçurtuyorum kayboluyor. O yüzden dolayı şey etmem. Ya böyle kıvırcık da getirdim bunlara. Maşallah ama ıslandılar, hep ıslandılar. İnşallah hasta olmazlar ya. Hasta olanlar da arkadaşlar düzeldi çok şükür. Onların bir tanesi buydu. Maşallah bak hareketlendi. O da hastalanmıştı ama o düzeldi. Ya buralara şimdi çok ekmek mekmek getiriyorlar. Poşetlere uçmuş sağa sola. Burayı bir temizlik videosu da çekeceğim ayrıyetten. Bakayım yumurta etmişler mi? Kapıyı da kapatayım. Önceden kedilere çok kaptırdım. Kızım! Sen ne zaman yumurtlayacaksın? Bir an önce yumurtla da yavru alalım da. İn bakayım aşağı. İn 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 in. Haydi in.